Cumhurbaşkanlığı Savunma Sanayi Başkanı Haluk Görgün Pendik Tersane Komutanlığı'nda Türk Deniz Kuvvetleri Açık Deniz Karakol Gemisi Projesi birinci Gemisi Akhisar, ikinci Gemisi Koçhisar Denize İndirme Töreni ile Pakistan Milgem Projesi birinci Gemisi P N S Babür Teslim Töreni'nde konuştu. Savunma Sanayi Başkanı Haluk Görgün de başkanlık olarak temel amaçlarının, güvenlik güçlerinin ihtiyacı olan sistemleri azami oranla yerli ve milli imkanlarla sağlamak olduğunu söyledi. Savunma Sanayi Başkanlığınca yürütülen projeler sonucunda çok sayıda platformun Mavi Vatan'da hizmet verdiğini ve bayrağı dalgalandırdığını söyleyen Görgün, özellikle deniz platformları konusunda ana vatanın güvenliği Mavi Vatan'ın savunmasından geçer şiarını kendimize rehber edindik ve bu alanda dünyanın önde gelen ülkelerinden biri olduk. Hava, kara, deniz araçlarıyla kendimizle beraber dost ve müttefik ülkelerin ihtiyaçlarını da karşılayan bir ülke haline geldik. Hali hazırda dünyada bir savaş gemisini milli olarak tasarım, inşa, donatım ve idaresini gerçekleştirebilen sayılı ülkeler arasında yer alıyoruz. İHA, SİHA ve TİHA üretiminde ise artık dünyanın ilk üç dört ülkesi arasındayız ifadelerini kullandı. Görgün, teslimatı gerçekleşecek gemilerle Pakistan'da hizmet güvenlik güçlerinin önemli bir ihtiyacını karşılayacaklarını, Mavi Vatan'da çok daha güçlü ve caydırıcı bir deniz gücü için çalışmalarını sürdüreceklerini anlattı. Türkiye'nin deniz gücünün artırılması için çalışmalara devam ettiklerini belirten Görgün, son teknolojiyle donatılmış, farklı görevler icra edebilecek kabiliyetlere sahip silahlı insansız deniz araçlarıyla, istif sınıfı fırkateynlerle, amfibi gemilerle, denizaltılarla, uçak gemileriyle donanmanın ve kardeş ülke donanmalarının gücüne güç katacaklarını vurguladı. Konuşmaların ardından karakol gemileri Akhisar ve Koçhisar denize indirildi.